Herkese merhaba, ben Aynur. Bugün size çok kolay, nefis bir elmalı muffin tarifim var ve geçiyoruz malzemelerimize. Hamuru için 200 gram unum var, 2 adet yumurta, 120 gram yumuşak tereyağı, 1 çay bardağından biraz fazla ılık süt, 1 çay bardağı kadar toz şekerim var, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya şekeri kullanıyorum. İlk olarak tereyağı, toz şeker, vanilya şekeri ve yumurtaları bir yoğurma kabının içerisinde mikserle çırpıyorum. Sonra sütü ilave ediyorum. Un ve kabartma tozu da birbirine karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unu da ilave edip hamurumu hazırlıyorum. Ve gördüğünüz gibi hamuru hazırlaması gerçekten çok kolay. 5 dakikanızı bile almayacak. Aniden bir misafiriniz geleceğinde aceleden hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdi hamurları muffin kalıplarına boşaltıyoruz. Ama ben böyle daha meyveli, daha böyle aromalı olsun diye aralarına elma püresi koyuyorum ve kenarlarına da dilimlemiş olduğum elmaları yerleştireceğim. Ben hazır elma püresi kullandım. Siz elmaları rendeleyip kaynatabilirsiniz. Birer dondurma kaşığı hamurdan muffin kalıplarına koydum. Üzerlerine birer yemek kaşığı elma püresi koyuyorum ve tekrar hamur koyuyorum. Çok fazla doldurmayın. Çok fazla hamur koyarsanız pişince kabaracağı için kenarlardan taşabilir. Muffin kalıplarından hemen hemen 1-2 parmak boşluk bırakmanız lazım. Bu da tabii ki kalıplarınızın büyüklüğüne bağlı. Şimdi elmalarımı hiç soymadan dilimledim ve kenarlarına yerleştiriyorum. Ortalarını boş bırakıyorum. Böylelikle hem sunumu da çok güzel olacak hem tadı da çok güzel olacak. Evet, kalıplarımı doldurdum. Şimdi muffinlerimi önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkarttım. Tamamen soğuduktan sonra krem şanti ile süsledim. Siz isterseniz sadece tarçın veyahut da pudra şekeri de serpebilirsiniz. Ben üzerlerine biraz da tarçın serptim. Şimdi bir tanesini kesip size göstermek istiyorum. İnanın şahane oldu. Mutlaka deneyin derim. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de denersiniz. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.